Üniversite öğrencisi Gülistan Doku'nun kaybolmasının üzerinden tam bin beş yüz gün geçti. Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiydi Doku. beş Ocak iki bin yirmi günü Tunceli'de kayboldu. O günden beri de kendisinden haber alınamıyor. bin beş yüz günde ne soruşturmada bir ilerlenme sağlandı ne de Gülistan'dan bir iz bulundu. Gülistan Doku'nun anne ve babası D W Haber'e konuştu. Kızımıza ne oldu? Allah için üstünü örtmeyin diyorlar.
beş Ocak iki bin yirmi günü kaldığı yurttan ayrıldı. Bir daha da kendisinden haber alınamadı. Cep telefonu sinyalleri izlendi, yol güzergahındaki kameralar kontrol edildi, bindiği minibüs bile tespit edildi. Ancak minibüsten nerede indiği ve sonrasına dair hiçbir ize rastlanmadı. Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku bin beş yüz gündür kayıp.
Allah için sizin evladın varsa, sizin bu kadar sizin vicdanın varsa, siz o koltukta oturuyorsa o millet elinde ne geliyor? Yardım edin bize, yardım edin, beni bu azapta kurtarın. Ya bir günde gel, hele bak. Dört sene gitti, beşinciye gidiyor. Her zaman Gülistan kalkıyorum, Gülistan oturuyorum, Gülistan. Yemek yiyorum Gülistan, bayram geliyor Gülistan. Ne oldu benim bu kızım, ne oldu? Allah için üstünü örtmeyin.
Gülistan'ın telefonunun en son Uzunçayır Baraj Gölü civarında sinyal verdiği tespit edildi. Baraj gölü boşaltıldı, dalgıçlarla arama yapıldı. Ancak bir iz bulunamadı. Gülistan'la en son görüşen eski erkek arkadaşı Zaynal Abarakov olaydan iki yıl sonra Antalya'da gözaltına alındı ancak ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Abarakov'un üvey babası olan polis memuru ise polislikten ihraç edildi. Doku ailesinin tüm şüpheleri bu iki isim üzerinde.
Bu oğlanı hiç tutuklanmadılar. Babası Tunceli'de binlerce polis vardır. Niye biz o başka polisi mi ağzı yazmadık, e, suçlamadık? Ne yapsa bunlar yapmış. Kızım da hemen bir mezarı olsun. Ölüm Allah'ın emridir ama bu yani ölmemiş. Bunu yani o polisle o oğlan yapmış.
Hukukçulara göre henüz ciddi bir ilerleme olmayan soruşturma dosyasında birçok hatalı işlem var. Buna dair yapılan başvurular ya sonuçsuz kaldı ya da sürüncemede bırakıldı. bin beş yüz gündür bir haber bekleyen Doku ailesi ise sadece kızlarının akıbetini öğrenmek istiyor.
Sanki bahar oldu, uçtu, kuş oldu, uçtu. Allah için benim kızım çıkartın. Gündüz ortasında valinin önünde benim kızım araca biniyor, daha sürolu kayboluyor. Ne oldu benim bu, bu kızım ne?
Gülistan'ın babası yoğurt, peynir, yumurta satarak büyük güçlüklerle üç kız çocuğunu okutmuş. O zamanlar tek isteği kızlarının eğitim alarak kendi yaşamlarını kurmasıymış. Şimdiki isteği ise yürek burkucu.
Benim de hakkımdır bu kızımı Araştırsınlar, bulsunlar. Eğer bir mezarında bir Fatiha okuyayım, eğer ne yapmışsa benim de hakkımdır. Ben bilmiyorum ki ölmüş vardır yoktur. Ben bilmiyorum, benim de hakkımdır.
Aile her şeye rağmen Gülistan Doku'ya dair gelecek bir haberi bekliyor.